Hemen Icardi geliyor. Icardi ve gol! Galatasaray 2-1 önde, gol Icardi.
Panenka Master diyorlar Aykut. Bunu çok fazla deniyor biliyorsun. Inter'deyken de, Paris Saint Germain'deyken de gerçekten penaltı konusunda oldukça iyi. Neredeyse 3 penaltıda bir Panenka deniyor Icardi.
Mauro Icardi Panenka penaltısıyla Galatasaray'ı 2-1 öne geçirdi.
Galatasaray'ımızın ikinci golü 99 numara Mauro.
Baskı var. Mitso yerde.